Halen ilk oyunu bile inanması güç gelse de Enis Kirazoğlu yeni oyununu duyurdu. Neden bunu söylüyorum? Oyun kötü olduğu için tabii ki değil. Enis Kirazoğlu'nun yıllardır izlediğim, video çekmeye başlarken örnek aldım ve çocukluğumdan beridir videolarını izleyerek büyüdüğüm insanın oyununu görmek çok çok hoşuma gitmişti bu yılın başlarında. Ve şöyle bir durum <laughs> var ki işin sonuna baktığınızda yeni oyun geliyor. Evet, Anomaly President'ı duyurdu Enis Kirazoğlu paylaştığı videoyla beraber daha bir saat falan oldu duyuralı. Hemen bir toplayıp videosunu yapmak istedim. Anomaly President, Anomaly Agent gibi zor olacak üst üste isimleri <laughs> kullanmak. Aynı evrende geçen çok tatlı bir <laughs> oyun falan, böyle saçma sapan hiç yok değil. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gidersek yine bir 2D oyun geliyor tabii ki, yani yandan görünümlü bir oyun geliyor ve evren olarak çok benzer bir evrende geçen ancak bu sefer roguelike'a yönelmiş bir oyun yapıyormuş Enis Kirazoğlu ve ekibi olan PPU Games ve çok hoş duruyor. Oynanış birazcık daha hantal olacak gibi görünüyor. Daha tok olacak. Kendisi de bunu söylüyor zaten ve ben buna gerçekten bayıldım. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Aksiyon kısmından girersem çok hoş hissettiriyor ki şöyle bir şey de çok net fark ettiriyor. Hem görüntü kalitesi olarak çok daha güzel bir görüntü var ortada. Hem de animasyonlar çok daha smooth şekilde akıyorlar. Bir oyun biraz ilk oyun daha fazla pixel art'a kaçıyordu. Hani ya bu da yine pixel art ama hani ben aradaki animasyonlar arasındaki geçiş ve akış anlamında daha böyle küt, birazcık daha retro bir havası varken bence Anomaly President'ta çok güzel bir akıcılık var. En azından bunu gördüm. Yine finisher animasyonları bunu çok büyük arttırmış. Yani direkt sadece tuşa basarak sizin yaptığınız aktif aksiyonlar değil de bitirici animasyonlar ister istemez animasyon kalitesini çok daha yukarıya çekmiş. En azından benim gördüğüm kadarıyla bu. Kamera birazcık daha yakında. Bunun da yine keza etkisi var. Roguelike olması nasıl yansıyacak bakalım, göreceğiz. Yani roguelike oyunlarla inanılmaz derecede fazla aram yok. Tabii ki çok iyi örnekleri var. Bu oyunun da onlardan birisi olacağını ben gerçekten canı gönülden inanıyorum. Baktığımızda yani ister istemez işte özelliklermiş, farklı silahlarmış falan direkt kafada yine şeyi canlandırabiliyor. Dead Cells canlandırabiliyor ki Dead Cells benim bayıldığım bir oyundu. O mantıkta çıkacak, o kafada çıkacak bir oyunu oynamaya kesinlikle doyamam. Ancak bu oyunla alakalı benim çok ilgimi çeken iki yön daha var. Bunlar ne derseniz? Niye heceledim ben? Ben Fero oldum biraz. Fark edildi değil mi? Buraya kendi suratıma <laughs> ben Fero montajlayacağım. Çok hoşuma giden iki noktası daha var diyordum. Bunlar da şu ki, birincisi hikaye kısmı. Oyunda şöyle bir hikaye yapmışlar, kendisi de anlattı Enis abi. İşte bir başkan var, bu başkanın kurduğu kirli düzeni yıkmaya çalışıyorsunuz ve yıkmak için geceleri başkanın adamlarıyla savaşırken gündüzleri de bir siyasetçi olup başkan olmak için oy toplamaya çalışıyorsunuz. Muazzam bir konsept. Türkiye'de yaşayan bir oyun geliştiricisinin şu ana kadar <laughs> yapmadığına şaşıracağımız bir konsept. Malum seçimler konusunda herhalde dünya üzerindeki en tecrübeli millet bizler olabiliriz.
İşin şakası bir yana güzel göndermelerin de olabileceğini söylediler ki bence kesinlikle olması gerekiyor. Böyle bir oyun yapılıyorsa hani globalden, özellikle hani globalde Trump Biden üzerinden ve tabii ki bence Türkiye'de yaşanan, Türkiye'de biliyorsunuz yılda tahmini olarak 27 bin tane falan siyasi gafımız, siyasi komedimiz ve siyasi dramamız dönüyor. Buralardan güzel güzel ufak ufak hapse girmeyecek şekilde göndermeler yapılabilir gibi geliyor bana. Ancak şunu nasıl kuracaklarını çok merak ediyorum. Hani dediklerine göre, Enis Kirazoğlu'nun dediğine göre mini oyunlarla beraber gündüzleri işte halktan oy isteyecekmişiz, miting yapacakmışız, diğer başkanlarla birebir çıkacakmışız gibi gibi şekillerde mini oyunlar düzenleyeceklermiş. Ancak bu nasıl çeşitlenecek? Çünkü şimdi oyun sonuçta 3 günde bitmeyecek. Bir gün onu, bir gün onu yaptın. Tekrara mı düşeceğiz? Tekrara düşmeyeceksek nasıl bir çeşitlilik olacak? Bunu merak ediyorum. Öncelikle bunu söylemek gerekiyor. Çünkü konsept gerçekten çok hoşuma gitti. Dave the Diver'dan örnek aldıklarını söylemişler. Dave the Diver'ın da bence konsepti harikaydı. Yani hem hani asıl oynanış kısmı olan suyun altına geçen kısım vardı ama bu suyun altında yaptıklarınızın bir yansıması olarak yukarıda yaptığınız ufak kısım, işte bu aşçılık kısmı, satıştır, bardır vesaire bence çok hoştu. Burada da yine anladığım kadarıyla şöyle bir şey <laughs> düşünüyorlar ki gece savaştığınızda başkanı zayıflatıyorsunuz ve zayıflayan başkana karşı siyasi arenada daha güçlü bir hale geliyorsunuz. Çok güzel bir mantık. Dediğim gibi iyi bir çeşitlilikle sunarlarsa bence harikulade olur. Benim çok çok hoşuma gitti. Aynı zamanda oyunun üçüncü bir kısmı daha varmış oynanış açısından. Çok küçük bir kısım olduğunu söylüyor. Hani şey değil, kesinlikle oyun ana mekaniklerinden birisi olmayacak anladığım kadarıyla. Bir yönetim kısmı varmış. Bir seçim otobüsü yönetiyormuşsunuz. İşte yeni bölmeler ekliyormuşsunuz. O bölmeler size ekstra özellikler veriyormuş. Otobüsün şeklini falan da değiştirebiliyormuşsunuz falan. Bayağı hoşuma gitti bu kısımda. Çok daha erken aşamada olduğundan dolayı bu konuyla alakalı çok aşırı bir bilgi paylaşılmadı. Ancak bence çok güzel bir sos olabilir. Tabii ki baktığınızda hani 2D bir işte aksiyon oyununa, bir roguelike aksiyon oyununda inanılmaz derecede base yönetmek aşırı kaçmaz. İyi kaçmaz gibi geliyor. Türkçem çok bozuk, uyuyordum. <laughs> Uyuyordum, kusuruma bakmayın. Ondan kaynak biraz Türkçem kayık. Dediğim gibi bu base yönetme kısımları aşırı derecede yoğun olursa, ki olacağını hiç sanmıyorum. Olduğunda arada bence tempo kaçırabilir ancak ufak ufak serpiştirilmesi çok güzel olur. Şimdi şöyle bir geneli de toplayarak baktığımda hoş bir şey geliyor gibi görünüyor. Heyecanlandım. Daha çok erken aşamadaymış bu arada oyun. 7 aydır falan üzerinde çalışıyorlarmış. Bir çıkış tarihi vermediler. 2025 bile zor olabilir. Gerçi erken erişimde çıkacaklarmış. 2025 olabilecek bir tarihmiş bence ama tam sürüm 2026'ya kalabilirmiş gibi geliyor. Tabii nasıl düşünüyorlar bilmiyorum ama hani ben Enis Kirazoğlu'nun anlattıklarından bahsediyorum. Bu sefer toplulukla çok daha iç içe olmayı planlıyorlarmış. Bundan dolayı oyunu erken aşamada duyurmuşlar. İnsanların önerilerini alıp oyuna entegre edebilmek için. Çünkü Anomaly Agent'ta bunu yaşayamamışlar. Oyunu çok geç bir aşamada Olduklarından dolayı işte bol bol testler yaptırtıp işte alfa testi, beta testi vesaire yaptırtıp ilerlemek istiyorlarmış. İşte bir Discord kurup orada bir komünite falan da oluşturmak istiyorlarmış. Bilmiyorum, belki Anomaly President'ı test bile edebiliriz. Eğer öyle bir dönem olursa bayağı bir mail odur budur. Biraz taciz edeceğim. <laughs> Enis abi çok isterim <laughs> test etmeyi. Ama yani sonuç olarak baktığınızda PPU Games'in ikinci oyunu geliyor ki ilk oyunda 60 bin satışa yaklaşmış. Yani ilk oyununu yapan, ilk bilgisayar oyununu yapan bir şirket için şey, zıpla ve golü çok saymıyorum. Neyse onu attım. <laughs> Müthiş bir rakam bence. Özellikle Türkiye'de, yani Türkiye demeyeyim sadece, bizim gibi oyun piyasası için 3. sınıf bir ülke kalan bir ülke için. Çünkü yokuz yani baktığınızda bir Amerika, Japonya değilsin. Bir işte Avrupa'daki, Doğu Avrupa'daki falan ülkelerden de değilsin. 3. seviye bir ülkesin oyun dünyasında bence. Ben öyle görüyorum Türkiye'yi. Maalesef ki geliştirme aşamasında. 60 bin satış bence çok çok daha iyi. Daha oyun çıkalı bir yıl bile olmadı. Bence güzel bir rakam. Böyle bir devam oyunu hızlı bir şekilde gelişme bence yine çok iyi ki Anomaly Agent insanların gerçekten beğendiği, globalde de listelere girmiş bir oyundu. Anomaly President da üstüne koyarak ilerlerse ne mutlu olur bizlere diyorum. Yani videoyu da burada kapatabiliriz aslında. Kapatalım mı? Yeni bir şeyler ekleyelim mi sonuna? Eklemeyelim, <laughs> videoyu burada kapatalım. Bahsedeceğim de 2-3 tane oyun var. Onları direkt yanına birkaç oyun daha ekleyip toplu bir şekilde bahsedeyim. Bu sadece Anomaly President için bir video olmuş olsun. Bir haber videosu olmuş olsun. Budur. Yani budur. Bilmiyorum. Güzel görünüyor. Heyecanı yüksek tutacak gibi görünüyor. Sık sık da güncellemeler gelecekmiş. Geldikçe de burada paylaşırız. İşte test edersek onu konuşuruz. Demosu çıkarsa demoya bakarız. Erken erişime bakarız. Bol bol sömürmek isterim. Bayağı çeşitlilik olacak gibi, uzun sürecek bir oyun gibi. Uzun uzun dolu dolu oynamayı çok isterim diyorum ve hepinize eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Ve şurada az görünen Beypazarı maden suyumla iyi günler dilerim. Esen kalın efendim.